İtalyan aksanıyla konuşur ara ara.
üç dakikana yazık ettin. Yani kısa bir süre üç dakika benim için.
Manyak mısın? Aa, ideal aslında üç dakika.
Evet, ara ara İtalya. Ben döverken de çok. Yani ben iş, iş yerinde siki kalkmayan insanları tercih ederim zaten. Ben burada işverenim. Karşıma gelen arkadaşlarımı işe alıyorum. Fakat önümüzde bir takım kartlar var. Buradan iş kartı seçiyoruz. Ne çıkarsa diye. E, akvaryum bakıcısı mesela. Karıyoruz ne çıkarsa. Buradaki bu kartlar da konuşacağımız şeyler. beş kart işe başvurusunu yapan kişi çekiyor. beş kart ben çekiyorum.
<laughs> Gayet.
Ne konuşacağımızı da o kartlar belirliyor. Tamamen
Bu evet gibideki işte Feyyaz. Burada abi anlatıyor zaten, özetle kart çekiyor. Karttaki kelimelerle o konuşmayı yapıyorsun.
doğaçlama ve rastgele ilerleyen bir süreç. Evet. Gel bakayım.
Ne oluyor lan sesi?
Merhaba.
Sağır oldum.
Merhaba, buyurun.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Feyyaz Bey değil mi?
Evet. on dört elli demiştik. sekiz dakika.
Ee, çok trafik vardı yolda gelirken. O Beylikdüzü'nün o dönemeci.
Trafik her gün var. Ne yapacağız?
Albert Albert Rock Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Aleykümselam.
İşte ama Beylikdüzü'nden Ortaköy çok zor oluyor.
O zaman başka bir semte taşındığınızda tekrar görüşelim mi?
Sizin başka bir şubeniz varsa ben or orayla görüşsem.
Biz Beylikdüzü'nde faaliyet göstermeye başlarsak söz ilk sizi arayacağız.
Tamam.
Siz de daha böyle Şişli Mecidiyeköy taraflarında bir ev tutarsanız da ne olur ilk bizi arayın.
Gelirsem.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Feyyaz Bey, telefonda görüşmüştük diye zannediyorum ama siz misiniz acaba?
Yok, benle görüşmediniz. Benim halam bakıyor telefonlara. Ee,
Evet.
halam aslında bizle çalışmıyor.
Evet.
Ama bir böyle bir şey oldu. Anlarsınız iş dünyasında
Koray yüz doksan kişiyle bizi olsamış. Hoş geldiniz Koray'dan gelenler.
böyle bir şey. Zaten birlikte çalışırsak daha iyi anlayacaksınız.
Aleykümselam aleykümselam.
Çünkü hani biz çalış, biz bir aileyiz. Halam da aslında işe aldığım bir insandı.
Zamanla mı halanıza yükseldi?
Zamanla halam oldu. Nasıl geldiniz bu arada?
Valla metrobüsle geldim ben. Çok kolay, hemen indim duraktan, direkt Zincirlikuyu tarafından geldim ama bayağı bir yürüdüm. yirmi beş dakika yürüdüm halbuki e, me- metrobüsüm mü?
Kaç o? Onun şeyi ne? Sayısı ne? Harfi? Evet.
on altı B.
on altı B. on altı B. on altı B diye bir hat yok ya. Siz ne diyor? Ne diyorsunuz? Nereden geldiniz siz?
Ya şöyle bir şey oldu. Ben İzmir'den uçakla geldim. Daha sonrasında metrobüse bindim. Birine sordum. Buna bin dediler. E, on altı B yazıyordu üzerinde ama metrobüs olmayabilir belki.
Ya siz her duyduğunuza inanan birisi misiniz acaba ya?
Valla ben buraya çok kaliteli, çok güzel bir şirket, çok e, nezih insanlar, aile yeri diye geldim.
Öyle öyle öyle. Acayip yani.
Öyle duydum.
Şimdi Suray Bey bize bu lazım.
<laughs>
Ben buyum diyebiliyor musun?
Dominatrix ne demek lan?
Ben buyum, e, ben buyum diyebildiğim zamanlar da e, çok olabiliyor ama
O zamanlarda mı gelip çalışırım diyorsunuz?
şimdi benim bir problemim var Feyyaz Bey.
Evet.
E, benim bazı durumlarda e, nasıl söylenir bilmiyorum. İnsan söylerken çekiniyor ama bir e, ereksiyon problemi yaşıyorum ben. Bir sorun oluyor.
Ha.
B D S M kırbaçlıyız.
Dolayısıyla e, bu rol için hem çok uygunum sizin şirketiniz için. Zaten bunun için geldim. Bana dediler ki orası seni uçurur.
Şimdi şöyle e, biz şimdi ereksiyon problemi tabii çok güzel.
Ne açıdan?
Yani iş açısından. Yani ben iş iş yerinde siki kalkmayan insanları tercih ederim zaten. Böyle açık açık konuşuyorum, yanlış anlamayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
İş yapıyoruz yani, bundan alınacak gücenecek bir şey yok.
Tabii ki.
Ama bir yandan da bu beni rahatsız eder. Çünkü sürekli ulan bu bir hareket gördüm mesela. Ulan bunun siki kalkıyor kesin diye de uzaktan çalışanlarımı çok gözetlerim.
Gözlem gözlemleyebiliyorsunuz.
Ee, öyle bir şeyim var. Sadece şirket içine girdiğinizde bizim şimdi bir aile izledim ya.
Evet.
Bir uyum, bir ahenk. Bizim tercihimiz budur yani. Bir harmoni. Yani köşeli hatları olan böyle falan bir şey değil de hani böyle daha akışkan, daha yumuşak. Ve bunun içinde geçen ay şöyle bir karar aldık yönetim kuruluyla.
Evet.
Bütün çalışanlarımız günlük hayatında kafiyeli konuşmak zorunda. Yani e, bizim hatta buradan çok fazla e, yani iki sene bizde çalışıp rap albümü yapan insan oldu.
Çok güzel. Ben okuyayım mı bir tane rap size?
Bir okuyun bakalım.
Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, amacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadan aldın. Diye de devam ederim isterseniz.
Güzel, sevdim.
Teşekkür ederim.
Sevdim, sevdim.
Teşekkür ederim. Şimdi benim ereksiyon problemim olduğu kadar ben iki elimi de kullanmasını gerektiği yerde de bilirim.
Aha.
Hani eğer ekstradan bir böyle kişiye karşı bir yaklaşımımız olacak, bir sertlik durumu gerektirecekse ben hani öyle sadece tek elle işlem değil.
Aa.
Zaten bir problemim var. Dolayısıyla iki elle birlikte de giriş sağlayabilirim siz dilerseniz.
Ama bu benim ilk kaygımı pekiştiriyor.
İlk kaygınız?
<laughs> Sikika.
Ereksiyon.
Hmm, olmama.
Yani sen iki elimle iki kişinin sikini aynı anda kaldırırım diyorsun şu anda bana.
Evet. İki elimi de kullanabilirim. Herhangi bir sorunum yok. Yani çünkü benim öyle bir ihtiyacım yok.
Ellerimi kullanmıyorum da diyebilirsiniz o zaman.
Ellerimi kullanmıyorum.
Çalışırken ellerime ihtiyacım yok.
Heh,
Ama iki el lazımsa burada buyurun diyorsun. Tamam tamam.
tamam.
Hiçbir sıkıntı değil.
Aynen o şekilde belirtebilirim size. Çünkü ben renkli gözlüyüm. Yani renkli gözlü insanların ortak özelliğidir bilirsiniz.
Evet.
Renkli gözlü insanlar genelde ereksiyon problemi ve mutlaka iki elini kullanma sorun.
Asıl size çok enteresan bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Renkli gözlü insanlar uzman olurlar.
İşte bu.
Hangi konuda oldukları hiç önemli değil.
Ben zaten tam olarak bunu anlatmaya çalıştım size. Uzman olduğum benim bir konu var.
Hı hı.
Ben e, şimdi bilirsiniz bir tane mantis diye bir hayvan var.
Hı hı.
Peygamber devesi olarak da geçer.
Evet.
Çiftleştikten sonra partnerini öldürmesiyle bilinir.
Evet.
Benim öyle bir sorunum var. Yani şimdi iki elimle ben kaldırdım diyelim de ondan sonra benim o ikisini de indirmem gerekir tekrardan ama direkt.
Ben ateistlerle çalışmıyorum.
Önce imana geleceksin. Yani şimdi Suray Bey maalesef aramızdaki makas açılıyor. Yani gitgide birbirinden uzaklaşan A ve B noktalarıyız biz. Yani bunu nasıl birleşeceğiz de bilmiyorum.
Ee, makas yapsak en azından hani çözümdür diye tahmin ediyorum biz.
Yani. Şimdi şöyle de bir şey var. Ben her konuştuğum bir çözümle geliyorsunuz ya bana.
Evet, proaktif yaklaşmaya çalışıyorum ama.
Ama yani ben köle aramıyorum ki. Ben kendi fikirleri, düşünceleri olan, gerektiğinde itiraz eden bir insan maalesef Suray Bey.
Gerçekten mi?
İmana geldiğinizde bir de bana gelin. Tamam.
Tamam. Mutlaka arayacağım.
Görüşmek üzere.
Görüş çok sağ ol. C V'mi bırakayım yine de.
Yok, bırakmayın.
Tamam. Ya.
Buyurun.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Soykan ben.
Hoş geldiniz Soy. Nasıl ya, sizin isminiz? Suat değil miydi ya?
Yok. Soykan. Neyle?
Suat Soner değil mi?
Yok. Soykan Soner. Karışıyor. Serkan Furkan.
Siz peki hiç albüm yaptınız mı?
Yok hayır. Suat Sunay'la mı karıştı?
Dansçı mısınız?
Yok hiç sahne sanatı.
Ben sizi tanıyorum.
Nereden acaba ya?
Siz acaba eski Milli Eğitim Bakanımızın oğlu Suat mısınız?
Ya yok da hani işte üniversite döneminde böyle bir rock işlerine, cover işlerine falan girdik. Ona grup denmez hani sahne denmez. Onu mu siz takip? Siz kaçlısınız?
Ben elli birliyim.
O zaman yok.
Hala dominatrix üzerinden gidiyorlar demek. Bir tane mi iş ilanı var?
Hay Allah ya.
Ama güzeldir derler. Böyle bir yakınlık hissettiyseniz
elliler güzeldi.
Ha, tek iş.
elliler de güzeldir de hani yakınlık hissettiğiniz birini işe almak daha belki o, o anlamda pozitif bakarsınız. Kötü birine benzetmediniz inşallah.
Yok, yok hiç benzetmedim.
Videoyu izlemek isterseniz linke tıklayabilirsiniz.
Sadece bir hemen başlamadan bir şerh düşmek istiyorum.
Benim haricimde.
Hı hı.
Şimdi pozitiflik, cana yakınlık bunlar güzel şeyler ama ben benimle gülerek konuşan insanı boğazlayasım gelir.
Tamam efendim.
Ciddiyetinizi hiç bozmayın.
Tamam efendim.
Tamam mı? Devam edin.
Yani aslında ben özünde zaten ürkek birisiyim. Çok ciddiyetini bozan, yavşayan falan da biri değilimdir.
İyi denk geliyor ha.
Hı hı.
İnsanlarla konuşmaktan da rahatsız olurum. Nispeten de kaçınırım. Ama siz şimdi beni böyle ekstra uyarınca sanki siz dominatrixmişsiniz gibi oldu.
Ben zaten dominatrixim.
Siz yanınıza mı birine bakıyorsunuz?
Biz beş altı arkadaşız.
Hı hı.
Dominatrixiz.
Hı hı.
Ve hani bu çember büyüsün istiyoruz. Yol arkadaşı arıyoruz kendimize.
Kariyer hedefleriniz var mı?
Şimdi
Dominatrix bu şeymiş ya. B D S M'ciler kırıp... Neydi? Kırbaç atan mı? Ya gibideki Cookie vardı ya. Onun işte o kadın dominatrix. Sahibi aynen.
Suat Bey biz <coughs> dom...
Soykan efendim.
Güzel.
Şimdi biz birbirini domine eden bir ekip değiliz. Ama biz beş altı kişi bir araya geldiğimizde kim denk geliyorsa domine eder geçeriz.
Yine o ekibin bir alfası yok mu?
Siz o ekibin alfası mı olmak istiyorsunuz?
Bu bir zincir işi. En zayıf halka elenir. Ben o ekibe girersem altıncı olurum.
Madem öyle, bu ekibe girmenin bir bedeli var.
Nedir?
Bir ekip arkadaşımız taksirle adam öldürme suçu işledi.
Geçmiş olsun.
Onun yerine hapis yatmış olmanız gerekiyor bu ekibe girmek için.
Kaç sene?
İçeride Budist olursunuz, müzik kulağınız gelişir, silah taşımaya başlarsınız.
Oha.
Bunlar benim hiç umurumda değil.
<laughs> Onu nasıl bağladı amına koyayım ya.
Tamam mı? Ama cezanızı çekip çıktığınızda ben aynı yüz ifadesi ve aynı taş gibi, çelik gibi sinirlerle sizi aramızda görmek isterim.
Bana hayatta koymaz. Ben girerim paşa paşa dört sene, beş sene, sekize kadar yatarım.
Seni içeride bir domine etsinler de ondan sonra konuşalım.
Tuttuğumu koparırım en kötü. Ben yine başımın çaresine bakarım içeride. Hiç merak etmeyin.
Tutabilirsen koparırsın kardeşim.
Eyvallah. Memnun oldum.
Ben hiç memnun olmadım. Hoş geldiniz.
Dur gelmedim daha.
Gel gel ya. Gel. Siz bize başvurmaya geldiniz değil mi?
Merhabalar. Merhabalar, evet.
Oturun. İsminizi alabilir miyim ben?
Okan.
Okan. Soy isminiz?
Merhabalar. Asman. Osman gibi başında A var.
Bu Asman İnşaat'la bir alakanız var mı?
Yok.
Asman Kuru Yemiş.
Yok.
Asman Eczanesi.
Hangi yıl?
elli bir.
Ha, elli bir yok. elli birde zaten bizimkiler daha buraya gelmemiş.
altmış üç.
altmış üç olabilir. Çünkü tam elli sekiz yılında geliyorlar.
Eczacı mı yani sizinkiler?
Evet.
Asman Eczanesi ya.
Olabilir.
Eczanenizin adını hatırlamıyor musunuz?
Beyefendi benim değil ki eczane şimdi dedemin.
Bir babanızı arayıp sorabilir misiniz? altmış üç senesinde bizim bir eczanemiz vardı. Asman Eczanesi.
İ K'da bıraktım ama telefonu. Alayım mı bir koşu gidip?
Yok, ben İ K'yı ararım. Güzelim. Ee, bu bir arkadaş geldi ya, iş başvurusu telefonunu bırakmış. Hani o telefondan gir.
Ben dinliyorum ama bir su alıp geleceğim.
Babam, baba,
Tıkandım.
Ta- şey Tamer Asman diye kayıtlı.
babacım gibi. Tamer Asman diye kayıtlıymış, tamam.
Ad soyad şeklinde.
İnsan babasını isim soy isim. Bu ne kurumsal bir aile ilişkisi ya. Tamer Asman'ı bulup arayıp sorar mısın? Asman Eczanesi diye bir yer. Asman, Asman Tuhafiye miydi yoksa?
E, tuhafiye var. Ya siz baştan tuhafiye deseniz biz
Tuhafiye. Tamam e, güzelim. Sorma, hiçbir şey sorma. Hiçbir şey sorma.
tuhafiyeyi çok uzun yıllar işlettiler. Daha sonra ben bıraktım. Babama kadar devam etti o.
Ya çünkü e, şöyle, ben yetmiş altı senesinde o zamanlar daha yeni yeni kamping alanları olur ya.
Hı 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 hı.
Ben oralarda karavan kiralıyordum falan.
Hı hı.
Sonra bir yaz Anneniz esmer mi?
<chuckles> O nasıl soru ya?
Hayır. Bakayım. Kumral.
Şimdi bunu benden duymamış oldun ama e, bir yaz Konyalı bir adam geldi. Siz Konyalısınız. Asman Tuhafiye.
Evet.
Yanında esmer bir kadınla dedi ki kamp yapacağım, karavan kiralar mısınız bana? Şimdi parçalar birleşiyor. Biraz da saldırgan bir adamdı. Dedim ki beyefendi e, saldırgan olmazsanız bizim için iyi olur. Bizim dedim burada bir kurallarımız var. O da dedi kardeşim ben parasını veriyorum, hizmet alıyorum. Ben burada sığınmacı mıyım dedi.
Benim dayımı birisi muştayla dövmüş. Annemle gittikleri bir tatilde. O siz misiniz acaba?
Dayın mı o senin?
Ve uzun boylu, Konyalı.
Hay Allah ya. Yani uzun boyu ve Konyalılığı birleşmiyor hiçbir noktada ama Konyalı olduğunu ayrıca biliyorum. Uzun boylu olduğunu ayrıca biliyorum.
İtalyan aksanıyla konuşur ara ara.
Evet, ara ara İtalya. Ben döverken de çok. İtalyan asıl.
Oradan oradan tanıyabilirsiniz, tamam.
Ama hani bakışları enteresan, derin bir adamdı.
Derin bir adamdır. Dayım öyleydi.
Gerçi ben vurdukça sığlaştı.
Çok dövmüşler. Anlatı.
Çok dövdük ya.
Ben, ben orada değildim haliyle ama çok dövmüşler.
Çünkü Okan Bey, şimdi ben her şeye katlanırım da işi tuhafiyecilik olan bir insanın bir kamping alanına gelip de pasif agresif hareketler yapması bardağı taşıran son damla oldu.
Yani görmüşsünüz.
Bunu biz de alalım böyle bir şey
Talihsizlik oldu.
Talihsizlik oldu maalesef maalesef.
ya. Güzel içerik ha.
Olur.
Yayında denenir.
Sizin özelliklerinizden bahsedelim.
Olur.
Voleybol oynamayı çok seviyormuşsunuz.
Bayılırım. Ama e, sahada sevmiyorum. Beach voley daha çok.
Ha, kendi küçük hamamınız varmış. İki kişilik.
Var. Çok zorlarsak üç milyon kişiyi de sığdırabiliriz.
Bu şey hamamlar yaygınlaşacak mı? Hani bu üçüncü nesil kahveci gibi küçük hamamlar.
Bence yaygınlaşmalı.
Siz ticaretten anlayan birisine benziyorsunuz. Benim şöyle bir fikrim vardı.
Estağfurullah, elimden gel.
Breakfast and shower diye zamanında. Hani geliyorsun, kruvasanını, poğaçanı alıyorsun, çayını. Kabinler var. Duşunu alıyorsun, çıkıyorsun, çayın geliyor.
Olabilir.
Olur mu?
Biz hep bak soda ayranla düşündük biz onu.
Yok geliyor. Bayağı şey pastane
Bu çocuk biraz ciddiye alıp ben iyiyim zaten gibi bir edasıyla gelmiş şeyi var ya.
Evet, bu çocuk beni sarmadı o yüzden. Diğer çok iyiydi de.
He, beni de sarmadı çok. Diğerleri ben yani çocuk zaten ben de iyiyim gibi bir şeyle geldi.
gibi ya. Diyorsun ki ben bir San Sebastian cheesecake alabilir miyim?
Ve hamamına kendi kabinini.
Alıyorsun tabağını, duşakabinine giriyorsun.
Mis. Bu olabilir.
Olur mu?
Bu olabilir Feyyaz Bey. Yani
O zaman şöyle yapalım e, Okan Bey. Ben sizi işe almıyorum çünkü ben sektör değiştiriyorum şu anda.
biz ortak oluyoruz gibi.
Evet. Ben artık dominatrix aramıyorum.
Ama Feyyaz Bey.
Yol arkadaşı arıyorum. Çak.
Feyyaz Bey son bir şey sor.
Hadi lan oradan.
<chuckles>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizi nereden tanıyorum?
Ben taşındım.
<laughs> Biraz
Taşındın mı?
Ben tabii Mecidiyeköy'e geçtim. Bir öğrencinin yanına, üniversite öğrencisinin yanına taşındım.
Neresine?
Ortaklar Caddesi.
Bu şey mi? Spor spor malzemeleri satan Ümit Spor.
Pet Shop var köşede. Ü- Ümit Spor mu orası? Var bir tane sporcu da adına bakmadım ya.
Oradan girince mi?
Köşe ikiye ayrılır ya orada.
Tamam, çok iyi. Çok iyi. Hoş geldin.
Hoş bulduk ya. Sonra şey yaptım.
Nasıl, uygun mu buldun?
Ben yani bu işi çok istiyorum. Yani bu iş için ta- taşındım ben.
Bu iş için mi taşındın? Ah be.
Niye? Neden?
<chuckles>
Önden bir arasaydın, sürpriz mi olsun istedim.
Ama siz dediniz bana taş taşın gel deyince siz ben hiç aramadan ge-
Bana sürpriz mi yapmak istedin? Taşın gel dedim de taşınmak üzere, hani taş hemen arifesinde bak taşınıyorum diye de bir aranır ya.
kira yard şey gibi mi böyle taşınma yardımı gibi bir şey için mi?
Yok, ben sektör değiştirdim.
Nasıl?
İstesen de bizde çalışamazsın artık. Ben e, Beylikdüzü'ne bir yer açıyorum.
Ama ben o kadar set aldım. Kırbaçlar, kelepçeler, ağız
Yok, biz
oyun var var geçeceğim şimdi.
topları.
Breakfast and Shower Beylikdüzü'nde.
<laughs> Beylikdüzü'nde mi?
Hiç, evet. Hiç taşınmasan çok iyiydi.
E annemin evi orada benim.
Bu evi kapat sen. Ayıp olur mu bu arkadaşına?
Ya şimdi ben buraya üç aylık kapora verdim girdim. Siz diyorsanız ki biz bu işe seninle anlaşırsak o kaporanı...
Ha. Yok diyemiyoruz. Diyemeyiz. E bir takıl bakayım. Mecidiyeköy iyi. İş imkanı çok yani burada.
E bu breakfast'ten ben kazanır mıyım peki? Sizin oraya gene gelsem ben.
Mecidiyeköy'den Beylikdüzü'ne mi geleceğim?
Ya annemin evine ben geri dönerim.
Ben öyle bir şey istemem. Şöyle yapalım. Biz bu Breakfast and Shower'ın bir şubesini eğer Mecidiyeköy'e açarsak size haber verelim.
Hı hı.
Eğer siz Beylikdüzü'ne geri taşınırsanız bize haber verin.
Ya.
Hı. Teşekkür ederim.
Tamam.
<laughs> Görüşmek
Görüşmek üzere.
Oha, çok iyi.
Maalesef ben de sektör değiştirdim.
İtalyan aksanıyla konuşur ara ara.
Yani güzel güzelmiş, beğendim.